Selamünaleyküm. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. İran'ın en önemli şehirlerinden biri olan İsfahan'dayız. Şu yolu da gösterelim. Çehelli Sütun Müzesi'ne giriyoruz. Bu da yürüdüğümüz yol. Nakşi Cihan'a yakın bir yer. Şöyle müzenin tabelasını da gösterelim. Bol bol müze gezdik. İran'a geldiğinizde ortalama tüm müzeler için bir 5000'cik yanınızda bulundursanız güzel olur. Çelli Sütun Sarayı'nın evet içine girdik. Her sarayda olduğu gibi muazzam bir havuz, efsane bir koruluk ve 40 sütun sarayı aslında. İranlılar biraz mübalağayı seviyorlarmış. Aslında 20 sütun varken buna 40 sütun deme gereği duymuşlar. Ama mekan çok güzel. İnşallah içinde gördüğümüzde o güzelliği, değil mi, tüm İran'ın kültürü gibi yansıtır. Evet, Safevi saraylarının tabi rehbere göre diyeyim, ben tam olarak saraylarını daha önce görmediğim için bilmiyorum ama genel bir yapısı varmış bu şekilde. Biz geçen akşam zaten Nakşi Cihan'da da çekmiştik benzer şekilde aynı özelliklerle bir de orada bir saray var. Şöyle gördüğünüz gibi tabii ki inanılmaz devasa bir saray. Tavan süslemeleri enfes ötesi. Yine tabii ki burada da ayna var. Şöyle bir büyütelim tavanı görmeniz açısından. Sütun Sarayı'nın mukarnaslı aynakari tekniğiyle yapılmış giriş kapısındayız şu anda. Bir detaylı çekim yapayım dedim. Efsane görüntüyü de beraber görmüş olalım. Şöyle. Ayna sanatı gerçekten Safevilerin yaptığı en iyi işmiş. Sarayın arka bölümünde görüyoruz. Etrafında bir turlayacağız beraber. Gördüğünüz gibi her yeri özenle işlenmiş. Şöyle her köşesini ayrıntılı gezelim. Şöyle gördüğünüz gibi her çeşit resim var. Tüm yönlerden benzer şekilde saray mimarisi işlenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi tabii ihtişam ön tarafta, arka taraflarda çok da sade değil. Sarayın arka bahçesinde de havuz var. Yine muhteşem bir koruluk. Gördüğünüz gibi. Bu da son bölümü. Tabi burada restorasyon ve çalışmalar da var.
Evet, genel olarak yani gezilebilecek güzel yerlerden biri. Evet, İran kültür, sanat, ihtişam ve inanılmaz renk kombinasyonu. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir duvar resmi, freskolar mı deriz artık, tavan süslemeleri, kubbeler, yeşilin, sarının, mavinin, kırmızının ve gökkuşağının tüm renkleriyle efsane bir saraydayız. Gerçekten 40 Sütun Sarayı Safevilerin yaptığı muhteşem saraylardan biri. Safevi Sarayı'nda Kaçar Hanedanlığı döneminde yapılmış iki resim var bu sarayda. Bunlardan biri Çaldıran Savaşı'nı betimleyen Şah İsmail'le tabii ki bizim şahane, muhteşem, efsanevi imparatorumuz Yavuz Sultan Selim'in savaşını betimleyen ve muhteşem bir kazanımı gösteren sahne. Bunu da bir kahraman destanı gibi İranlılar yapmış. Ama tabii kahraman aslında Yavuz. Şöyle Yavuz'u bir odaklayalım, sonra Şah İsmail'e odaklayacağız. Evet, ruhu şad olsun. Allah rahmet etsin. Yavuz Sultan Selim. Bu da İran Şahı Şah İsmail. Betim çok çok güzel olmuş. İnanılmaz muhteşem renkler ve Kaçarlar Safevi Hanedanlığı'nı resimlerinden aynı benzerlikle bezemişler ki bütünlüğü bozulmasın sarayın. Saray kasasından, çevre kasasından bulunan buluntularda böyle açık havada sergilenmekte. Şöyle gördüğünüz gibi Pers betimi de yer aldı. Tabii özellikle hayvanların ve kaçarların ve daha sonraki dönemlerin betimlerinde yer aldı. Tabii ki yazıların da olduğu, Arapça yazıların da olduğu <clears throat> çok sayıda örnekte bu bölümde gezebilirsiniz. Tabii ki aslanlı betimler olmazsa olmazımız. Evet, bu da muhtemelen bir tuvalet taşı. Eski bir tuvalet taşı.